Sırf giydik savaşta düşmandan, korkundan korunalım diye. Farkındalık eğitimi, bir bilinç oluşsun. Afet çünkü ummadığın zamanda geliyor kıymetli dostlar. Şöyle güzel bir söz. Onun için afet eğitim yılı münasebetiyle dışarıda tedbir ve tevekkül noktasında bize düşen bir takım sorumlulukları hatırlatma adına burada bu dersimizi yaptık. Ve yetkililer bu işin uzmanı, özellikle deprem gibi bir afet öncesi, mesele öncesinde tedbir, işin başında bile zararını, riskini azaltacak efendim bir takım önlemler alabiliriz, tedbirler. Özellikle uzmanlar, bu işin ehli, evimizde şu kürsünün kenarında gördüğünüz bir çanta, okul çantası gibi çocuklarımızın böyle bir afetin sonunda, çünkü deprem oldu, herkes depremin altında olanlar veya deprem geçiren herkes ölmedi. Allah muhafaza etsin. Efendim, şahsi ihtiyaçlarımızın içinde bulunacağı bir afet sudur, efendim konservedir. 6-7 ayda bir kontrol edin son tüketim tarihini. Evimizde aklımızdan çıkmaz. Tedbirli hareket ederiz. Hatırlatır bize. Hatırlatır. Yine kıymetli dostlar, buralarda öğrenelim. Efendim işte çocuk okulunda şu bu afet esnasında kim alacak? Efendim, değil mi? Bize düşen tedbir. Yine kıymetli dostlar, evlerimizde diyor bulunan eşyalar yıkılacak. Deprem
Devletimiz afet eğitim